Ben on beş yaşında evlendim.
Peki ne zaman cezaevine girdi eşiniz?
yedi sene sonra cezası geldi. Şu anda dokuz senelik evliyim zaten. üç tane çocuğum var. E benim çocuğum babalarına hasret kaldı. Benim çocuğum babalarını evde istiyorlar. Ben eşimi yanımda istiyorum. Ben eşimi seviyorum. Ortada tecavüz yok. Ortada hani biz severek evlendik. Biz bizim geleneğimiz bu.
Küçük yaşta evlendikleri için kocaları cinsel istismar suçundan hapse girdi. Çocuklarıyla ortada kalan Roman kadınlar erken evlilik düzenlemesinin bir an önce yasalaşmasını istedi.
Onlar tecavüzcü değil, tecavüzcülerle bir bunları koymasınlar. Allah rızası için bunlar ellerini vicdanlarına koysunlar. Tecavüzcülere karşı biz de karşıyız. Bunları biz de kınıyoruz. Bunlar gereken cezayı yatsın ama bizim eşlerimiz nikahlıyız. Dört yıl sonra bizim eş...
Şu an resmi nikahınız var değil mi? Buradaki herkesin resmi nikahı var.
Resmi nikahı var.
Erken evliliğin kültürlerinde yaygın olduğuna dikkat çeken Romanlar yasaların mevcut halinden dolayı mağdur oldukları görüşünde.
Ay ben onu anlamadım. Ben de evlendim. on beş yaşında, benim eşim de benden üç yaş sadece büyük. Bu mu yani suç? Bu mu?
Yani şu an e, cüzdanınızda elinizde.
Şu an benim nikah cüzdanım da elimde. Benim resmi nikahım var. Benim bir tane sonuçta bir çocuğum var ondan. O çocuğun babasını istiyor. Babasını soruyor.
Size de durum aynı değil mi?
Evet, bizim de aynı. Eşim cezaevinde, iki tane çocuğum var, kiradayım. Çok zor durumdayım.
Eşlerinin tecavüzcülerle aynı şartlarda yargılanmasına da tepki gösteren Romanlar tasarının bir an önce yasalaşmasını istiyor.
Ben sekiz yıllık evliyim. Ee, evlendiğimizde ben on beş yaşındaydım, eşim on altı yaşındaydı. Yani bu mu tecavüz? E ben on dört yaşında olup da eşim altmış yaşında olsaydı zaten bu cezaya biz kabullenirdik. Yani benden iki yaş büyük diye mi eşime tecavüzcü diyorlar?
Severek evlendiniz değil mi?
Severek evlendim. sekiz yıllık evliyim ben.
Mağdur yakınları muhalefet partilerine de tasarıya karşı çıkmamaları yönünde çağrıda bulunuyor.
Sonuçta burada mağdur olan bir Roman vatandaşları var ve bizim Roman vatandaşlarımız e, kesinlikle tecavüzcü ve e, sapık değillerdir. Biz sadece erken yaşta evlenen bir toplumuz.
Yani kültür olarak da bu romanlarda yaygın bir şey.
Aynen öyle. Kültür olarak e, çok uzun yıllara dayanan bir kültür bizim kültürümüz.
İstiyoruz. Babalarımızı çocuklara istiyoruz.